Dur kaçma! Niye durdun lan aniden?
Abi siz dur dediniz, ben de durdum.
Tebrik ederim. yirmi yıllık meslek hayatımda ilk defa bir suçlu dur dediğimizde durdu.
Ben suçlu değilim ki.
Ulan suçlu değilsen ne diye bizi peşinden koşturuyorsun dingil?
Abi ben aşı yaptırmadım ya, ondan kaçıyorum.
Demek aşıdan korkuyorsun.
Küçükken ben de korkardım.
Demek siz küçükken de korona vardı.
Muhsin, ben bu çocuğu çok sevdim, gitmesini istemiyorum.
Ya bunu ben de sevdim. Yanımıza götürelim.
Durun durun, beni nereye götürüyorsunuz? Benim suçum yok ki.
Doğru söylüyor. Çünkü götüremeyiz.
Hemen bir suç bulalım. Buldum. Aşı yapmadığı için gözaltına alıyoruz. Hadi.
Hadi götürelim.
Böyle suç mu olur ya?
Hadi hadi konuşma.